Sevgili izleyenler, ekranların en atarlı, en giderli, kimseye eyvallah olmayan programı Barçın abiyle Kayıp Eşya Bürosu'na hoş geldiniz. Bu haftada sizlerle birlikte kayıpları bulacağız, acıları dindireceğiz, yaralara derman olacağız. Bugün burada çok canı sıkkın bir adam var, çok morali bozuk, çok değerli bir eşyasını kaybetti. Hoş geldin Nazmi.
Hoş bulduk Barçın abi. Allah senden razı olsun.
Amin kardeşim benim. Eşiniz Safiye de burada. Safiye hoş geldin bacım.
Hoş bulduk Barçın abi.
Senin sesin bu mu ablacığım? Sen helyum çekip mi geldin? Bu nasıl ses ya?
Tabii benim gerçek sesim böyle. Normal yani.
Hay ben senin sesini.
Hey!
Barçın abi.
Ama yeni başladık.
Barçın abi on beş, bak on beş yıllık evliliğimizde yemin ediyorum sana iki kulak zarımı da patlattı bu karı benim. İkisi şimdi tavla zarı koydum yerine bak. Şu an pencüse var. Pencüse se, dinliyorlar gencüse bak şu an.
Yazıklar olsun sana. Beni burada herkese rezil ediyorsun.
Allah
Allah belanı versin.
bak zarlar oynadı hep yek oldu bak. Hep yek olunca
Ya ben
Tamam
duyamıyorum.
bu kadar iğrenç
bağırışmayın kardeşim, bir durun bir sen.
Allah senin bela senin ben seslerlerini
görmedim ya.
Hey!
İnşallah.
karısı.
Lan! Utanmaz adam. Ahlaksız. Terbiyesiz. Ne biçim küfür lan o? Anlat. Kaybolan eşyanı en son ne zaman gördün? Ne zamandır haber alamıyorsun?
Sen de iki saat, ben diyeyim bir haftadır kayıp abi. Yani bana o kadar uzun geliyor yani.
Zaman aralığı çok saçma. Burnuma kötü kokular geliyor Nazmi.
O koku bunun ayağından geliyor Barçın abi. Pis ayaklarından geliyor. Burnumun direği kırıldı yemin ediyorum ya.
İftira ediyor Barçın abi. Benim ayağım asla kokmaz. Benim ayağım kokmaz.
Ne yapıyorsun pis herif?
Kokmaz.
İndir o ayakları masadan.
Kokmaz.
Ulan yemek yeniyor o masada.
Bak. Ya yemek yenmiyor bu masa. Kokmaz. Buradan Bibimgillere selam. Hepsine selam. Hepsi izliyor. Bak. Bak. Görüşürüz Bibi. Bibi valla. Valla şey.
Senin ya. Sen ne pis bir herif çıktın ya gelir gelmez. O çorap, o çorabın öteki tekin öyle.
Ne var? Bir şey. Aa, bu var ya son model. Bu uç, uç veriyor bu. Uç veriyor oradan oradan hava alıyor. Asla kokma şansı yok.
Kapa çeneni. Tamam indir o ayakları. Sevgili izleyenler. Gördüğünüz gibi bugün Nazmi'nin çoraplarının kaybolan tekini arıyoruz. Çorabın teki uzun süredir kayıp. Kaybolan çorabın resmini bir ekrana getirebilir miyiz? Yönetmenimden rica edeceğim.
Allah'ım! Allah'ım! Allah! Allah! Bak görüyor musun? Görüyor musun Barçın'a bak, o bile üzülüyor bak. Çifti bak bak onu çifti ya bak üzülüyor, ağlıyor bak ağlıyor. Ağlıyor bak ağlıyor ağlıyor ağlıyor. Dövünüyor dövünüyor ağlıyor ağlıyor ay Allah. Allah Allah Allah.
Nazmi. İndir ayağını indir. Ayağını indir ayağını.
Tamam abi.
Sevgili izleyenler, bu kayıp çorabı sizlerin yardımıyla bulmak istiyoruz. Gören, duyan, koklayan, tiksinen, bayılan kim varsa Telefonlarımızı biliyorsunuz. WhatsApp ihbar hattımıza da mesajlarınızı bekliyoruz. Nazmi, peki bu çorabın başına sence ne gelmiş olabilir?
Evet abi.
Ne bileyim, yatağın yanına, işte yorganın altına, koltuğun kenarına falan iyice baktın mı?
Her yere baktım Barçın abi. Ama benim zaten bunun kaybıyla ilgili şüphelendiğim biri var.
Öyle mi?
Evet.
Kim?
Aha da bu karı. Bu karı onu ipe astı, çamaşır ipine astı. O oradan düştü, kayboldu. Bunun yüzünden gitti güzelim çorap. Bak.
Kuru iftira!
Rezili.
Kuru iftira! Böyle bir şey yok. Bu insan değil Barçın abi. Geliyor eve çorabını birini o tarafa atıyor, öbürünü o tarafa atıyor. Diyorum ki adam niye böyle yapıyorsun diyorum. Diyor ki seni ecdadın lan diyor.
Hey! Ne oluyor ya? Ne yapıyorsun sen ya?
Ne yaptım ki?
E küfür ediyorsun.
Senin ecdadın küfür mü?
Ya ecdadını küfür tabii.
Peki küfür mü?
Ya o da küfür.
Hepsi küfür. Ecdadın küfür. Hepsi küfür.
E sen sürekli diyorsun bana beni beni incit her seferinde.
Ya çift lan! Hey! Ya siz ne geri... Lan indir ayağını. Ne gerizekalı bir çiftsiniz oğlum siz. Yönetmenim bana bir şey bağla, telefon bağla, bir şey yap. Allah aşkına kurtar beni bunlardan. Yok mu? Arayan yok. WhatsApp ihbar hattına bakıyorum, oraya da yine gülen kaka, osuran fil, başka bir şey olduğu yok. Sevgili izleyenler, bunu her zaman yapmam. Fakat sanırım artık özel arama kurtarma köpeğim Rambo'yu devreye sokmamın tam sırası. Sevgili izleyenler, Rambo tam bir vahşi. Daha da vahşi ve saldırgan olması için de onu çiğ etle besliyorum. Kendisi gelecek ve çorabı bulacak. Alkışlarla Rambo geliyor. Rambo. Rambo. Gel Rambo. Gel Rambo. Gel. Gel canım.
Vallahi Barçın abi ben korkayım ya. Kork çok, çok korkunç duruyor, korkayım.
Sevimsiz. Çak. Aferin oğluma. Oo, çok haşin, çok sert. Çak bakalım. Aferin oğluma. İşte bu. Otur. Bekle Rambo. Şimdi Rambo, söyle bakalım. Hangisinden şüpheleniyorsun? Bundan mı? Yoksa bundan mı? Hı hı. Demek öyle.
Aha da buna oluyor Barçın abi. Bak. Bak buna oluyor bak.
Evet Rambo. Hı hı. Öyle diyorsun. Hadi canım.
Buna oluyor Barçın abi, görüyorsun.
Vallahi bana da öyle geldi. Sen şu çorabın tekini çıkar bakayım ayağından. O pis iğrenç çorabı. Çıkar.
Evet.
Rambo. Gel oğlum. Gel. Şimdi bu çorabın diğer tekini bulmanı istiyorum. İyice kokla. İçine sindir. Koş o çorabı bul getir Rambo.
Aferin oğlum. Şimdi sevgili izleyenler, hocama dönmek istiyorum.
Ne olur Rambo, Rambo bulsun.
Söz kapa çeneni.
Bulsun yoksa o köpeğin de bak.
Lan! Hocam. Hocam geçen hafta bıyıklarınız yoktu.
Efendim böyle özel günlerde postiş e, takma bıyık kullanıyorum. Tak çıkar.
Çıt çıt.
Tabii çıt çıtlı bıyık.
Çok teşekkür ederiz. Çok özel hissettik kendimizi. Hocam size dönmek istiyorum.
Buyurun.
Neler söylüyorsunuz? Yani Nazmi Safiye'nin çamaşır ipinden düşürdüğünü iddia ediyor çorabı. Fakat bana bu işin içinde bir şey var gibi geliyor. Siz ne söyleyeceksiniz?
Evet efendim, öncelikle ben konuya şöyle bir giriş yapacağım. Şimdi şöyle bir soru soracağım ben çifte ve size de.
Hı hı.
Evlilikte ip ne simgeler? Yani ip, çamaşır ipi ne simgeler? Soruyorum, ip ne efendim? İp ne?
Hocam sen yapma bari, gözünü seveyim ya. Ya zaten bunların küfürüyle uğraşıyorum duruyorum ya.
Efendim yani ben şeyi soruyorum, ip diyorum ne?
Hocam yapma ya.
Ama yani
Anlat. Başka anlat. Başka bir şey anlat. Çabuk.
efendim e, ip evlilikte bağlılığı simgeler.
Tamam.
O da yani ip çok gerginse efendim, çok gerginse evlilikte hiçbir sıkıntı yoktur. Ama ve lakin o ip çok gevşekse o evlilikte bir sürü sorun meydana gelir. Hatta o ipte çamaşır da durmaz, evlilikte sarsılır.
Mükemmel bir analiz. Gerçekten hocam çok harika şeyler konuştunuz. Herkes bayıldı size. Biraz da Safiye'ye söz vermek istiyorum. Safiye sana söz veriyorum, çorabı bulacağız. Yeter ki sen ağzını açma. Tamam mı kardeşim?
Ama Barçın abi beni
Hey sus tamam, artık seni dinlemek istemiyoruz. Yeter, bıktık.
Barçın abi Allah seni inanırsın. Bu karı her şeyi kaybetti. Bugüne kadar her şeyi kaybetti. Ama burama kadar geldi bu çorap olayı. Ya şu hale bak.
Yeter hey.
Şu hale bak.
İndir.
Şuna bak. Şuna bak.
Ve sevgili izleyenler, Rambo geliyor. Rambo gel oğlum. Çak. Aferin sana. Nereden buldun bu çorabı? Nereden buldun? Hı hı. Hı hı evet. Wow. İnanamıyorum. İnanamıyorum.
Ne diyor Barçın abi?
Rambo koş yavrum.
Ne diyor?
Rambo çorabın tekini evin banyosunda kirli sepetinde bulduğunu söyledi.
Sevineyim bak, sevineyim bak. Sevineyim şu an. Bak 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 yerinde duramıyor. Bak bak.
Seni Allah kahretsin. Giy şu çorabı. Giy şu çorabı. Bütün ülke senin pis ayaklarını izliyor on beş dakikadır.
Allah sen. Allah senden razı olsun Barçın abi.
Gerizekalı adam.
Kirli sepetinde bulunmuş ama.
Sus.
Bir de beni suçladın, Allah cezanı versin. Sen atmışsın kirli.
Sensin suçlusun zaten.
Bugün de bir kaybı daha bulduk. Haftaya bambaşka bir kayıpla görüşmek senin.